Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber League of Legends'te sevdiğim destek şampiyonlarından birisi olan Serapine'le oynayacağım. Tabii şöyle keskin nişancımız yok. Sıkıntı o yüzden. Olsun, orta gideyim. Serapine destek ve destek olarak yani hem destek hem nişan, yani hem orta koridor şampiyon olarak gayet iyi bir karakter. Şimdi gelebilir, hasta, biraz hastayım, o yüzden özür dileyim. Serapine sevdiğim destek olması sebebi şu yüzden hem arkadaşına kalkan verebiliyor hem de ani hasar, yani böyle bir yeteneğini ikiye atmasını sağlayan pasifi olduğu için gerçekten kullanışlı bir karakter. Pasifinin gerçekten kullanışlı ve iyi bir karakter. Hem hasar kombosu yani oyunda ay, yani şimdi lisanslı var, bu artı. Lisansının desteği yok, bu eksisi karşı takımın. Ama Caitlyn çok iyi oynan, yani doyanandığı zaman takım taşıyabilecek kadar güçlü bir şampiyon. Bir dahaki videomda Caitlyn de gelecek zaten. Şöyle düşünüyorum. Her şeyden mesela tank, destek, tank gelmemeli, orman. İşte öyle yollardaki şampiyonlardan her en sevdiğim olanı çekmeyi düşünüyorum. Yani planlıyorum. Vakit buldukça çekeceğim de. Tank gelmiş bir tank, çok iyi bir tank oynuyor. Tank iyi değil ama eğer gelirse tanklarda iyi değilim. Ama eğer gelirse Garen oynayacağım. Garen alayım. Ben sert itimi almanızı önereyim ilk safhada. Çünkü sersemletme etkisi olduğu için gayet iyi bir yetenek. Katarina mı? Niye Katarina ki? Katarina ben eli bekliyordum ama Katarina da olur. Niye böyle?
Ah, tutamadım tüh. Dibime giymemesi lazım. Yani şu silent tozu yeteneğim pasifinden sana tozu. O yeteneği tutturmadığım sürece. Aa, itaat itaat itaat. Tuttu. Tamam, bir dahaki silent tozum deli olacak. Güçlü. İnternetim bayağı kötü. Hemen şu yeteneğe başlayalım. Takımınızda olmadığı zaman en son bu yeteneği tercih et, yani destek oynamadığı zaman bu yetenek, şu yeteneği tercih edebilirsiniz. Şu katı yine şuradan şöyle bir temizleyebilir miyiz? Temizleyemedik ama bir şey olmaz. Bir saniye arkadaşlar, ben kendimi Olivia'ya geçeceğim. İnternetim bayağı kötü çünkü. Heh, tamam. Güzeldi gördüğünüz gibi. Daha mıymış bakalım FPS'm. Pardon, FPS'm evet iyi. Şuradan Katarina'yı alabileyim ama gerek yok ya. Oo, Master'ı tehlikeli. Santos yeteneğim olursa belki iyi ama. Tamam, şu anda çok tehlikeli durumda değiliz. Ay yanlış sarstım tüh. Nispetinin amacı fazla vuruş yapmak. Vuruş hazırmış. Şu Katarina nerede? Burada Katarina bulunmaz. Yükümü şöyle biriktirelim hemen. Şunu kullanalım, tamam. Aha. Gelsene sen buraya. Bir de sen ah tutmadı. Heh. Yüksek perde tutsaydı çok iyi olurdu. Ölümcül destek olarak Seyf'in benim, yani destek olarak Seyf'in benim yıldızım. Zaten benim gibi hikayesinde de bir ya da bilmediğiniz gibi hikayesinde de bir yıldız gölünde. Niye bana yaklaşsın? Sus ya, bay bay. Şimdi canım az ama Master'ı çok, Master'ın düz yeteneği bana sapmadı. Süreci pek yani Q büyüsü milyon attı. Tamam, canımı yeniledim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, öldü öldü. Ölmeyeyim. Arayın bana. Gidelim.
Hemen gidip canımızı dolduralım. Bari ben de size sadece takayım. Evet, bakalım ne alabiliyoruz. Ultimi bunu almak daha mantıklı bana. Ve sen de şunun yeni bir alabilir miyim söyle. Tamam. Mastiği yok değil mi? Katerina ablamız. Atalım söyle. Tamam. Söyle. Ah, sabitleme etkisi tutmadı. Şimdi. Katamazsın. Katerina. Yes, yes. Evet, şunu atabilir miyim? At şöyle şunu bana. Ay bana. Şimdi Katerina, ben seni bir ayatayım söyle kendime doyu. Şöyle de şunu vurayım. Şöyle de obviously sana bir gece gitsin. Sen de beni öldür. Aslında kötü gibi bir ama daha varmış. Pantheon abi ne yapıyorsun ya? Bu arada ben Pantheon kötüsü diyorum yani Pantheon oynamayı pek bilmediğim için. Neyse gidelim. Ama bir şey gayet tepkinsiz yaklaşıyor. Katerina. En destek oynuyor sanayım. O yüzden bir eksiliği yok. Eni destekte çünkü. Şöyle Minyoli'yi bir güzel bir biselim. Tamam. Şimdi gidip Teyzemi abimize akıl Allah yardım eylesin. Kötü biriydik. Niye herkes? Yoksa benim internetimden mi? Habab ne yapıyorsun? Ya. Dur bir. Ya Caitlyn gızık. Ya gızık. Gelmesene. Geber. Geber insan. Teyzemi gebert şunu. Oh, İsmin yağlıydı. Öldüm. Ama yine de şeyim var. Ne? Diyemedim. Ha. Asist al. Asist teyzemin adam öldürmesine yardım ettim. O kadar hasar verdim. Ultim de olsaydı alıydım ama. Ultim yoktu.
Ufaktan ufaktan. Serapine ablamızın Serapine Sevim'in sadece ölümcül kombolayı değil. Aynı zamanda şey böyle sesi çok güzel. Yani sesi derken yani ses derken nasıl söyle sesi çok iyi. Arkadaş ben ayıyı çekmek istemedim. Ayı hop. Bye bye. Ben kaç alalım şöyle şunu. İntikam alın. Beni dedi Allah seni kalk git. Kalk gitmesin ama. 400 kere intikamımı alın yetmez bana. Sesi karı. Abi. Tam bir destek. Hala desteğim ben. Hala asist veriyorum onlara. Master'ı ölmemiş miydi ya? Adam ölürken nasıl canlandı? Nasıl onu öldürdü? Sat herhalde. Sapsa. Katina ablacığım beni bir sal, beni bir sal. Nerede teleport atıyorsan çok mantıklı. Bende de yetenek var. Bye. Öptüm. Bak gelme. Ne anlıyorsun gelmeden anlamıyorum ki. Gınazlık canımla. Olursa belliydi. Ama bak şimdi teleport atardım. O öldürecekti. Neyse. Destek olmayınca isim daha ya Seyfin. Yine iyi asist yani iyi öldüğüme olabiliyor da. Yenekton bildiğin Nasus'un ağzının içine Nasus mu? Pardon. Nasus bildiğinizin ağzının içine düştü. Tamam öldü. Yaydım. Ultim var. Bay gelin de ölümümüzde şunu bir keselim. Kesinlikle kill salmadım. Kabul ediyorum birkaç adamların katliamını elimden aldım. Elinden aldım.
Adamlar bana sevebilir. Ama çok kötü şeyler yapmadım ki yani. Ne yaptım sayayım. Killerini saldım. Katliam yaptım. Alev ejderlerini aldım. Yani katliamını aldım. Kulelerini aldım. Adamlar bana sövmekte haklılarmış. Buradan bunu çıkartayım. Neyse. En azından sahne tozumu dolduydum. Artık Katarina'yı sabitleyebileceğim. Ketlim en sevdiğim nişancıydım. Bay bay. Kendinize çok iyi bakınız. E ben kimi öldürdüm orada? Ketlim'i öldürdüm. Aa, Katarina ablayı öldürmüşsün. Sorry. Gerçekten o kadar güzel koymuş. Bu kadar. Hoza ya çok abartılı bir şey koymamış mısın sence de? O kadar abartılı şey ben yan düt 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 düt. Tüh. Neyse, iyi olan kill aldım. Kötü olan öldüm. İyi olan kill aldım. Artı ve eksim var. Ne güzel. Evet. Asist. Evet. Kendi başıma takım yapmak biraz fazla zor ama neyse. Şu maçta iyi olmazsa ben her şeyi almıştım ama neyse. Keşke maçta iyi gelmeseydi karşı takıma. Çok gereksiz bir zon yaptım. Ona da zon eğer. Şu anda her yeteneğim ateş pahasında herhalde bu. Belki neydi? Ha bak bu güzel. Son vuruş yapmayı çok kolaylaştırıyor. Beni bekleyin. Help. Nerede o mast? Gibi inşallah. <laughs> Teslim oldu ne de olsa gerek yok. Evet. Emoziliğim birazcık kötü olabiliyor ama neyse, boş verin siz o kısmını. Bir güzel özlemi de aldım. Yakın zamanda zihin bir saniye. Bu arada keskin nişancı videosu gelene kadar ben görevim var arkadaşlar, ne yapabileyim? Ben niye hiçbir şey almamışım acaba? Ben de o kadar bir şeyler çaldım. Heh. 340 kaç gün kasması falan başına bakayım. Aa, bu kadar mı? Heh. Büyük ihtimalle Caitlyn videosu geldiğinde yetişmeyecek ama Caitlyn'imizden sonra Zin karakteriyle bir video gelebilir. Yani öyle. Hangi karakter zaman daha karar veremedim. Karar verdim söyleyeyim. Büyük ihtimalle Zin lazım ama. Neyse, bu video bugünlük bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşçakalın.